İkinci bölümümüze bir bağlantıyla, bir Skype bağlantısıyla başlayacağız. Önümüzde Kurban Bayramı var ve bu süreçte emek harcayan birçok da insan var. Bunlardan bir tanesi de Vuslat Derneği sevgili izleyiciler. Vuslat Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Taşkan yayınımızda bizlerle birlikte. Selçuk Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz efendim.
İyi akşamlar, çok teşekkür ederim, hoş bulduk.
Selçuk Bey, şimdi öncelikle Vuslat Derneği'ni bir sormak istiyorum sizlere. Biraz tanıyalım, vizyonunuz, misyonunuz, yaptığınız faaliyetler, ardından Kurban Bayramı için çalışmalara da geçmiş olalım. Buyurun, nedir Vuslat Derneği, çalışmalarınız, faaliyetleriniz nelerdir?
Eyvallah. TV5'imizin kıymetli izleyenleri Vuslat Derneği'ne zaten aşinadırlar. Kanalımızda muhteviyatlı programlarımız oluyor. Vuslat Derneği 22 yıllık bir iyilik hareketi. İyinin, doğrunun, güzelin, faydalının ve adil olanın dünyaya yayılması için mücadele eden bir insani yardım teşkilatı. Yurt içinde, yurt dışında birçok faydalı hizmetleri ihtiyaç sahiplerine bir emanet düsturuyla taşıyan yüzlerce, binlerce gönüllüsü, bağışçısı olan bir insani yardım örgütü.
Hı hı.
Türkiye'de özellikle İslami ilimler tarafındaki okulla birlikte hafızlık talebeleri için eğitim çalışmalarına destek veriyoruz. Aynı zamanda yine İstanbul ve muhtelif illerde ihtiyaç sahibi ailelerimize destek veriyoruz. Bunun dışında yurt dışında su kuyusu imaretleri, kalıcı eser imaretleri, yetim çalışmaları, Ramazan ve Kurban'daki kardeşlik köprülerini attığımız bu kardeşlik köprülerine dair çalışmalar, işte kumanya çalışmaları gibi çalışmalar yürüten mümtaz bir kurum Vuslat Derneği.
Hı hı.
Kısaca böyle tarif edebilirim size.
Peki Selçuk Bey, şimdi önümüzde Kurban Bayramı var. Bu noktada çalışmalarınızı da tabii merak ediyoruz. İzleyicilerimize vermek istediğiniz mesajlar bu konuyla ilgili. Kurban Bayramı'na nasıl bir hazırlık var Vuslat Derneği'nde?
Evet, hamdolsun çok sayılı günler kaldı Kurban Bayramı'na.
Evet.
Şimdiden izleyenlerin ve milletimizin bayramını tebrik ediyorum. Biz İslam'ın ilk hicret toprakları olan Habeşistan'dan D8, yani gelişmekte olan İslam ülkeleri dediğimiz D8 ülkelerinden Bangladeş'e kadar bir kardeşlik hukuku geliştirdik ve bu Kurban Bayramı'nda bize emanet edilen vekaletleri, kurban vekaletlerini bu coğrafyalara taşıyacağız inşallah.
Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi bu ülkeler başta olmak üzere 3 kıta 20 ülkede, Afrika'da birçok ülkede, yine Güney Asya'da birkaç ülkede, Moğolistan'da, bu Türkmen diyarlarında, Balkanlar'da birçok ülkede kurban faaliyetlerini gerçekleştireceğiz. Bu kurbana dair çalışmalar sadece oraya kurbanlıkların ulaşması, işte bir takım et ihtiyaçlarının giderilmesi gibi düşünülmemeli.
Hı hı.
Ümmet mefkuresinin bir sonucu olarak sesimizi, soluğumuzu, ay yıldızı bayrağımızın gölgesini de bu coğrafyalara taşımış oluyoruz. Dediğim gibi 22 yıllık bir tecrübe ve güven esasına dayalı bir çalışma bu. İnşallah aldığımız vekaletleri titizlikle daha önceden İslam usullerine göre şekil şartlarını taşıyan hayvanların seçimiyle veteriner gözetiminde bu hayvanları tespit ettik. Şu anda arkadaşlarımız çalışma yapılacak ülkelerdeler. Bize de zaman zaman buralardan video görüntüleri atıyorlar hayvan tespitleriyle alakalı.
Hı hı.
İnşallah dediğim gibi 3 kıta 20 ülkede bu çalışmaları sürdüreceğiz ve kardeşlerimize bir tebessüm olma gayreti içinde olacağız. Eğer bağış miktarı zikretmemde bir beis yoksa bunu da söyleyebilirim.
Buyurun. Hı hı. Sizle insanlarımız nasıl iletişime geçebilirler, nasıl başvuruda bulunabilirler, bunları da anlatalım lütfen.
Afrika'da evet, bu Vuslat Derneğimizin internet sitesinden online bağış gerçekleştirebilirler.
Hı hı.
Vuslat.org.tr adresimizden en önemli kalem burası. Zaten otomatik olarak vekalet de buradan veriliyor.
Evet.
Afrika için yurt dışı büyükbaş hisse bedelimiz 2900 lira olarak belirlendi. Kıymetli bağışçılarımız özellikle Vuslat.org.tr'den veyahut da genel merkez telefon numaralarımız 0212 659 28 80'den arayarak bağış niyetlerini bize aktarabilirler.
Hı hı.
Süreç çok şeffaf ve ciddiyetle takip ediliyor. Önce vekalet için aramalar yapılıyor. Daha sonra kurbanın kesildiğine dair bir kısa mesaj gönderiyoruz. Ve akabinde de bu konuda da çok hassas ve iddialıyız. Kurban Bayramı bitmeden bize emanetlerini teslim eden bağışçılarımızın iletişim numaralarına kurban kesim görüntülerini Kurban Bayramı'nın 4.
Hı hı.
gün akşamına kadar kısa mesajla göndermeyi de taahhüt ediyoruz.
Evet. Efendim şimdi çok anlamlı faaliyetlerden, etkinliklerden bahsediyorsunuz. Yine Kurban Bayramı'na yoğun bir hazırlık var. Onun duyurusunu da yaptık. Bir de son olarak uzun vadeyi sormak istiyorum. Amaçlarınız neler? İleriki süreçte Vuslat Derneği'ni nasıl faaliyetlerle takip edeceğiz? İlerleyen süreci, uzun vadeyi düşündüğümüzde planlamalar neler? Buyurun sizden dinleyelim.
Eyvallah. Biz çalışmalarımızı 3İ metaforuyla tanımlıyoruz.
Hı hı.
Bunlardan birisi insani yardım çalışmaları, birinci İ'miz. Bunun için acil temel ihtiyaçlar nelerse barınma, beslenme gibi İslami yardımlar dediğimiz yardım modelimiz. Burada da işte kalıcı eserler, bizim Erzurum'daki Dev Külliye dediğimiz İslam İlimler Akademisi'ndeki eğitim çalışmaları, okulla birlikte hafızlık ve klasik Arapça çalışmaları, pratik Arapça çalışmaları gibi eğitim faaliyetlerine destek veriyoruz.
Evet.
İnsani, İslami ve irfani yardım çalışmalarını meç ettiğimiz bir stratejimiz var.
Hı hı.
Bunun dışında Afrika'ya dair, mazlum coğrafyalara dair çalışmalarda da son birkaç yıldır özellikle yine obje insan olacak şekilde, merkeze insanı alacak şekilde balık tutmayı öğreten modeller, yani tarımsal kalkınma projeleri, şebeke sistemli mesela su kuyusu projeleri gibi daha çok bu sömürülen coğrafyalarda ırkçı emperyalist, Siyonist sistem dediğimiz, Siyonist çete dediğimiz sistemin uzun yıllar hakimi altında zihinlerin, kaynakların ve insana dair bütün umutların sömürüldüğü bu düzende bu günübirlik kendine yetme mantığı olan bu coğrafyalarda uzun vadeli bakma mantığını orada yerleştirmeye gayret ediyoruz.
Hı hı.
Yani artık bu coğrafyalarda sadece geçip kumanya, gıda kolileri dağıtmak yerine daha farklı neler yapılabilir, teknik olarak neler olabilir, mikro kalkınmaya, mikro kredilere dair, krediler tırnak içinde tabii ki, bunlar karz-ı hasen modelli işler.
Hı hı. Evet.
Bunları geliştirmeye çalışıyoruz. Mesela Sudan özelinde söylemek isterim. Sudan, Gazze'den sonra şu anda en çok Müslüman kanının döküldüğü coğrafyalardan birisi. Bir Osmanlı bakiyesi ülke Sudan. Çok ciddi bir iç karışıklık var. Biz orada 100-120 metre sondajla şebeke sistemli su kuyuları yapıyoruz. Bu kuyular ne işe yarıyor? Döşenen şebeke sistemleri evlere, hanelere, oradaki faydalanıcı kardeşlerimizin bağlarına, bahçelerine kadar su taşımaya vesile oluyor. Yani bunun gibi kısa ve orta vadeyi kurtaracak, daha meseleye daha makro perspektiften bakacak projeler için kolları sıvamış durumdayız. İnşallah 2024'ün son yarısı ve 2025'te bu projeleri önceliklendirerek çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Peki Sayın Başkan, çok teşekkür ediyoruz katılımınız ve katkılarınızdan dolayı. Sizlere de çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun. Hayırlı akşamlar. Sağ olun.
İyi akşamlar.
Evet değerli izleyiciler, yayınımızda kıymetli bir konuğumuz bizlerle birlikteydi. Vuslat Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Taştan birçok önemli faaliyetlerini duyurdular ve Kurban Bayramı'na ilişkin de kendileriyle Vuslat Derneği ile iletişime geçebilirsiniz. Yine